Sevgili izleyiciler merhaba. Yeni sezon çekimlerine hız veren sevilen yapım Kan Çiçekleri dizisinde çifte mutluluk yaşandı. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atmayı unutmayın. Geçtiğimiz günlerde yeni sezon çekimlerine start verilen Kan Çiçekleri dizisine iki mükemmel oyuncu dahil oldu. 18 Eylül günü yeni sezon ilk bölümü ile izleyici karşısına çıkacak olan dizinin kadrosuna ilk olarak ünlü oyuncu Nazan Beyazıt dahil oldu. Başarılı oyuncu dizide Sabiha karakterine hayat verecek. En son Toprak ile Fidan dizisinde rol alan oyuncu daha önce Siyah Beyaz Aşk, Söz ve Yasak Elma gibi önemli projelerde yer almıştır. Kan Çiçekleri dizisinin kadrosuna dahil edilen bir diğer oyuncu ise Havin karakterine hayat verecek olan Dilan Düzgüner'dir. Daha önce Sen Çal Kapımı, Payitaht Abdülhamit gibi dev yapımlarda görev alan güzel oyuncu şimdiden çok konuşulmakta. Peki sizce Kan Çiçekleri dizisi yeni sezonda da başarılı olabilecek mi? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.